Of of, canım çok sıkılıyor ya, of. Of, ana orada köy. Ana orada kimler var? Ha, iki tane salak var. Hı, şimdi bunlara bir şaka yapmaz mıyım ben? Şuralarda bir yerlerde eski maske olacaktı. Nerede o? Heh, burada. Heh, alayım şunu. Ha, nerede? Heh, bu tam buldum. Hop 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 düşüyordum. Şaka şaka düşmüyorum. Düşmedim düşmedim. Evet, takalım şunu kafaya. Heh. Tamamdır. Şimdi bak bak bak. Asıl da altları nasıl çıkıyorlar. Lan yeni çıkan filmi duydun mu lan? Çok hani güzel aksiyon ne? Ana ıı, ıı, lan anam buraya çekil. Çekil kaç. Lan kaçamıyorum. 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 Iı, ıı. İnşallah beni bulamaz. İnşallah. Pa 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 lan abi. Gerizekalı amına koyayım. Abisini çığırdım. Vallahi ya salak. Aptalak. <laughs> Bu gölge ne lan? Sen hayırdır? Sen hayırdır benim sen benim kardeşime sen hayırdır lan? Yok abi ben son değilim abi, şaka. Allah.